Efendim? Efendim? Şu anda mı? Mümkün değil ya. Aile saadeti. Hangi film? Ya inanmıyorum. İyi sen git bana anlatırsın o zaman. Ne? Hayır ya. Ya deli misin?
Nerede lan bu?
Ya Cem gelemem. Annemleri nasıl ekeceğim? Ya şekerim ben de seni özledim ama böyle duygu sömürüleri yapma bana ya. Kabus insan Volkan'ı nasıl ekeyim pardon?
Ekemeyeceksin yavrum. Kimle konuşuyorsun sen?
Volkan. Kapa. Cem kapa telefonu kapa.
Ver şunu bana.
Kapa kapa bay bay.
Alo Uzun.
O çocuk arıyor kesin.
Bana kalırsa bunların arasında bir şey var. Yok Fatoş'un bodyguard'ısıymış. Bir de bilmem ne. Bırak palavra.
Ay öyle mi dersin acaba?
Tabii ayol. Görmedin mi? Yılbaşında çocuk nasıl evi bastı.
Ah ya neydi o öyle?
İşte o şarkı türkü arasında kaynadı da gazinoya gittik sonra. Orada da sabaha kadar o danslar manslar.
Volkan ikide bir de böyle böyle gözlerini deviriyordu bizim Aslı'ya ama bizimki hiç oralı değil ki.
Bir yere kadar ama. Aa, ben bu işe müdahale edeceğim artık. Nedir canım? İyice yüz göz olduk.
Hayır kimin nesi tanımıyoruz da çocuğu.
Ciddi niyeti olsaydı şimdiye kadar 50 türlü dalavere çevirmezdi. Aslı'yı artık zapturapt altına alacağım. Bitti.
Bana bak Uzun. Başından beri niyetini biliyorum. Abi içgüdüleri sana ne? Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Her kuşun eti yenmez yavrum. Öyle canım çekti istediğim yerim falan beni ilgilendirmez. Ben kardeşimi yedirtmem lan.
Saçma sapan konuşma, ver şu telefonu Volkan, ayıp ya.
Seninle sonra konuşacağız. Bak Cem, Nişantaşı'nda oturduğumuza bakma. Biz %100 yerli bir aileyiz. Şimdiye kadar bütün numaralarınızı yemiş görünsem de yemedim yani. Babam kalp hastası, ondan katlanıyorum size.
Babam kalp hastası değil ki, ne uyduruyorsun be?
Sen parazit yapma arada. Senin suçun büyük. Cem, bak kardeşimle gönlünü eğlendirene tepkim büyük olur söyleyeyim. Oğlum bak bir daha bu kızın böyle yakınında seni 5 metre yakınında bile görsem yakarım ona göre.
Mantıksız konuşuyorsun bir kere, bizim ofiste masalarımız yan yana.
Beni ilgilendirmez. Bana bak bundan sonra Aslı'yla merhaba merhaba, tamam mı? Fazlası yok. Hadi eyvallah hadi naş.
Ne yapıyorsun sen be? Ne yapıyorsun be?
Ne demek ne yapıyorum ya? Sex in the City günleri bitti aslanım. Bundan sonra her şeye dikkat. Gözüm üzerinizde ona göre.
Volkan, ben 30 yaşındayım. 30.
28,5. Yürü kapıya bak hadi. Yürü. Deve kuşu.
Ne haber Volkan?
İyi.
İyi akşamlar Sütçüoğlu ailesi. Aslı, İffet teyze, Tahsin amca.
Selin,
Her ne kadar burada bulunma varlığımı tasvir etmeseniz de buraya Volkan'la çok önemli bir olayı konuşmaya geldim. Yani müsaade edersiniz efendim.
müsaade senin kızım. İstediğin gibi tasvir et.
Volkan'cığım baş başa kalabileceğimiz bir yer var mı?
Ne yapmak için? Yaratırız yani Selin.
Çok önemli açıklamalarım var Volkan. Konuşmamız gerekiyor.
Tamam. Sen benimle bir mutfağa gel o zaman. Hayırdır?
Ya hiç hayır falan değil Volkan ya. Üf, ya benim seninle birlikte olduğum bütün çevrem öğrenmiş durumda ya. Yani geçen de babam gelmişti ya, sizinkilerle konuşmuştu. Hani annenler yok biz ciddi bir şey düşünmüyoruz falan demişlerdi. İşte adam da şimdi kafayı yemiş ne oluyor falan gibisinden.
Olsun yani ne olacak ki ya? Babalar meraklıdır öyle işlere. Sen onu idare edersin Selin. <laughs> Yavrum benim. <laughs>
İşte öyle değil Volkan. Babam seninle oturup konuşmak istiyor baş başa.
Aa, ben sevmem öyle konuşmaları Selin.
Ay Volkan, adam seninle oturup bir öğle yemeği yiyecek, baş başa konuşacak. Hani ne oluyor ne bitiyor gibisinden falan yani nedir diye.
Ya öğle yemeği şişkinlik yapıyor bende.
Volkan, bak adam kafayı yemiş falan yani ya. Lütfen ya.
Öf öf. Kapı çalıyor. Hadi gel bakalım yürü. Ne işler aldım başıma ya.
Ne haber abi?
İyi iyi Sertaç. Krizlerin üzerine geldim.
Gol mü yedik abi?
Aa, maç başladı değil mi lan?
Volkan, konuşacaklarımız var daha.
Yavrum devre arasında konuşuveririz be.
Ha, diyormuşsun falan mesela değil mi?
Diyorum. Baba maçı açabilir miyiz acaba?
Başlamadı daha, bekliyoruz.
Ya İffet teyze kusura bakma çat kapı olayı ama bizim evde o kanal yok. Kahveye gittim, giriş parası istediler benden.
Kızdım çıktım ben de.
Giriş parası mı?
Tabii abi, bir televizyon alıyorlar zaten alet ilk maçta kendini amorti ediyor. Ondan sonra öyle para kesiyorlar adamdan ki sorma abi.
Karlı işmiş lan Sertaç.
Öyle abi, karlı iş.
Helal olsun vallahi.